Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Bu videomuzda İslam'da hilafet meselesi üzerinde duracağız. Hilafet meselesi itikadi bir mesele değildir ve usulü dinden de değildir. Yani dinin inançla ilgili temel meselelerini ihtiva etmez. Ancak hariciler ve Şiiler bu meseleyi itikadi bir mesele haline getirip siyasi olarak kullandıkları için Ehl-i Sünnet ve Cemaat uleması onların iddialarının dinde yeri olmadığını ortaya koymak için akaid ve kelam kitaplarına bunu almışlardır. Ehl-i Sünnet'e göre idareci halkın seçimiyle gelir ve devlet yönetimi ehliyet ister. Allah'ın emrine göre istişareyle, yani seçimle ehline verilir. Çünkü Cenab-ı Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da Ya eyyühellezine amenu feruddul emanati ila ehliha buyuruyor. Yani ey iman edenler, emaneti ehline verin. Ve yine ve emruhum şura beynehum ayeti kerimesiyle de müminlerin aralarındaki meseleleri, dünyevi işleri istişareyle iledir ve istişareyle yapın ferman ediyor. Dolayısıyla ehil olan adil yöneticiye itaat emrediyor. Ve Ya eyyühellezine amenu ati'ullaha ve ati'ur rasule ve ulul emri minkum buyuruyor. Yani bu ayet-i kerimede Cenab-ı Allah önce Allah'a itaati, sonra peygambere itaati, sonra da sizden olan, yani sizin seçtiğiniz ehil olan, adil olan yöneticiye itaat edin buyuruyor. Tabi bu itaat de mutlak değildir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam itaat marufadır. Allah'a isyan olan emirde kula itaat yoktur buyurarak bunun sınırlarını çizmiştir. Dolayısıyla İslamiyet bir kanun hakimiyetini getirmiş. Önce Allah'a itaat, bu ne demektir? Bu anayasa. Sonra peygambere itaat, bu da yasalardır. Çünkü anayasalar temel hükümleri belirlerler ve yasalar da onun uygulamasını gösterirler. İşte Kur'an-ı Kerim temel hükümleri belirlemiş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti de bunun uygulamasını göstermiştir. Sonra ulul emre itaat, bu da yönetmelikler ve tüzükler şeklinde zamanımızda kendisini gösteriyor. Ve yöneticilerin adil olan, doğru olan, maslahat olan emirlerine itaat etmeyi de Cenab-ı Allah bu şekilde hiyerarşik olarak emretmiş oluyor. Dolayısıyla bu şekilde İslamiyet kanun hakimiyetini getirerek şahıs hakimiyetini ortadan kaldırmıştır. Hilafetin hakikati bu iken maalesef bunu siyasi amaçlarla gerek Şia gerekse Havaric istismar ederek dini siyasete alet etmişlerdir ve hilafet meselesini bunun için kullanmışlardır. Peki işin gerçeği nedir? Biz bu videomuzda bunun üzerine duracağız.
Hazreti Ali radıyallahu anh ilk halife seçimi zamanında Hazreti Ebubekir radıyallahu anh seçileceği zaman Hazreti Abbas radıyallahu anh geliyor. Diyor ki biz Haşimiler olarak bu meselede söz sahibi olmamız gerekir. Dolayısıyla bizim de bu konuda sözümüz olması lazım. Ya Ali sen ne diyorsun deyince Hazreti Ali radıyallahu anh bu mesele ümmetin meselesidir. Cenab-ı Allah meşveret ve şurayı emretmiştir. Ümmet meşveretle kimi seçerse biz de gider ona biat ederiz. Dolayısıyla biz Haşimler olarak İslam'a hizmet eden ilk insanlar olduk. Şimdi de ilk fitneye alet olan insanlar olmayalım. Siz bu işe karışmayın diye bu meselenin ümmetin meselesi olduğunu veciz bir şekilde ifade etmiş. Kendisi de bizatihi giderek hemen Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'a biat ederek Haşimilerin bu konuda bir karar çıkarmasına veya biat etmemesinin gerekçe olarak gösterilmesine engel olmuştur. Ve onların biat etmelerini de bu şekilde sağlamıştır. Dolayısıyla bu konudaki Şia'nın uydurmuş olduğu Hazreti Ali radıyallahu anh Hazreti Ebubekir'i halife olarak kabul etmedi falan tarzındaki bütün propagandaların yanlışlığını ne yapıyor? Gösteriyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam halifeler Kureyş'tendir buyurmuştur. Bu sahih bir hadis-i şeriftir. Ama hadis-i şeriflerin biliyorsunuz ifade etmiş olduğu mana ila nihaya devamlı olmayabilir. Dolayısıyla bazı mukayyet hadis-i şerifler vardır ki bu da bunlardan birisidir. Suudi Arabistan'da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra en kuvvetli kabile Kureyş'tir. Kureyş eğer hilafete geçerse Araplar ona uyarlar. Eğer Kureyş o zaman hilafet meselesine ele geçmezseydi, yani halife Kureyş'ten olmasaydı Arapların itaat etmesi mümkün değildi. Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o günün şartlarında halifenin Kureyş'ten olmasını bu veciz ifadelerine yapıyor, belirtmiş oluyor ki sahabeler de bu hadis-i şerifi duyunca Ensardan birisini değil de Kureyşi olan Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ı ne yapmıştır? Halife olarak seçmiştir. Ve en liyakatli olarak da onu görmüş ve ittifakla, yani 33 bin tane sahabenin icmayı ve ittifakıyla Hazreti Ebubekir'e biat etmiştir. Dolayısıyla sahabeler bu halifeler Kureyş'tendir hadis-i şerifine göre buna uyarak halifelerin seçiminde Kureyş'te olmayı hilafetin şartı kabul etmişlerdir. Bu sebeple Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Kureyş'in Teym oğullarından, Hazreti Ömer Adi oğullarından, Hazreti Osman Ümeyye oğullarından, Hazreti Ali de Haşim oğullarından olduğu için Kureyş olarak seçilmişlerdir. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu seçimle gerçek hilafetin 30 sene olacağını ifade etmiş ve benden sonra hilafet 30 senedir. Ondan sonra ısırıcı saltanat gelir buyurmuştur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın haber verdiği şekliyle mucizevi olarak Hulefai Raşidin Hazreti Hasan'ın 6 ay hilafetiyle beraber 30 seneyi doldurmuş. Ondan sonra Hazreti Muaviye ile tekrar saltanata dönüş yapmıştır. Tabi Emevilerin, Abbasilerin ve Osmanlıların halife olarak ünvanı kendilerine almalarının sebebi seçimle gelmelerinden dolayı değil, fakat bunu bir şeref ünvanı olarak kabul etmelerinden dolayıdır. Onun için gerçek hilafet, yani buna hilafetin nebeviye deniyor, nübüvvet hilafeti, bu 30 sene olarak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurduğu gibi olmuştur. Evet, gerçekten de Hazreti Ebubekir radıyallahu anh 2 sene, Hazreti Ömer 10 sene, Hazreti Osman 12 sene ve Hazreti Ali 5 sene, Hazreti Hasan da 6 ay hilafet görevini yaptıktan sonra 30 senede bu hilafet meselesi tamamlanmıştır. Hazreti Muaviye radıyallahu anh ile hilafet dönemi kapanmış ve yönetim saltanata dönüşmüş ise de sonrakiler istişare ve seçimle gelmedikleri için hakikatta dinde halife sayılmamış, hilafet unvanını saltanatlarını güçlendirmek için kullanmışlardır. Gerçekte ise Peygamberimizin haber verdiği gibi melik olarak tek adam ve hanedan olarak yönetmişlerdir ki Emeviler, Abbasiler, Selçuklular, Eyyubiler, Osmanlılar hep halife unvanını almışlar ama yönetimlerini hilafet yerine saltanatla devam ettirmişlerdir. Hilafet tertibi Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Osman radıyallahu anh, Hazreti Ali radıyallahu anh hilafete geçiş tertibi üzeredir. Faziletçe de böyledir. Bunu daha önceki videomuzda onların faziletlerini ve hilafet sıralarındaki liyakatlarını anlatmıştık. Hazreti Ali radıyallahu anh ilim ve şecaatte ilk sırayı alsa da umumi fazilette ilk üç halifenin gerisindedir. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam İslam'ın ilk yıllarında ve Arap Yarımadası'nda Kureyş kabilesinin saygın, etkin ve faziletçe diğerlerinden üstün olduğu ve diğer kabilelerin onlara bağlı hareket ettiğini bildiği için hilafetin Kureyş'ten olmasını istemiş ve hilafet Kureyş'tendir buyurmuştur. Bu mesele Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam vefatından sonra Sakif'te toplanan sahabeler tarafından müzakere edilmiş ve bu hadis-i şerife uyularak Kureyş'ten olan Ebu Bekir, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh üzerine ittifak etmişlerdir. Ensar da bugün buna canı gönülden kabul etmiş. Haşimiler Hazreti Abbas'ın başkanlığında Hazreti Ali'ye gelmişler. Hazreti Ali radıyallahu anh bu hilafet işi ümmete bırakılmıştır. Ümmet Allah'ın emriyle, istişareyle kimi layık görür seçerlerse biz Haşimiler olarak ona biat ederiz. Haşimiler İslam'a hizmete ilk sırayı aldılar. Şimdi ilk fitneye sebep olanlar olmamalıdır demiş ve giderek hemen Hazreti Bekir'e biat etmiştir. Ve Cuma namazlarında Hazreti Ebubekir'in arkasında kılmış ve Haşimiler de hiç itiraz etmeden Hazreti Ali'nin bu teklifine göre gidip biat etmişlerdir. Böylece İmam-ı Şafii Hazretlerinin buyurduğu gibi 33 bin sahabi Hazreti Ebubekir'e biat ederek ittifakla onu halife seçmişlerdir.
İmamlar Kureyş'tendir hadisinin iki yönü vardır. Birincisi saltanat yönü, ikincisi de dini temsil yönüdür. Buna manevi hilafet denir. Yani dini temsil yönüne manevi hilafet denilir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadis-i şerif ile hilafet 30 senedir buyurarak hilafetle saltanatın beraber yürüyeceği yönetimin 30 sene devam edeceğini, sonra Hazreti Hasan'ın Hazreti Muaviye'ye saltanatı bırakıp dini temsil yönünü yine Kureyşi olan Ehl-i Beyt eliyle kıyamete kadar devam edeceğini haber vermiştir. Her 100 yıl başında bir müceddit geleceği, dini tecdid edeceği hadis-i şerifi bu vasıftaki imamların Ehl-i Beyt silsilesinden geldiğine işaret etmiş ve nihayet son müceddit Mehdi'nin de kendi soyundan yani Ehl-i Beyt'ten olacağı haber vermiştir. Dolayısıyla imamlar Kureyş'tendir hadisinin saltanat yönünden 30 sene süreceği ama manevi hilafet yönünden kıyamete kadar devam edeceği bu şekilde ifade edilmiştir. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifleri malum beli bir şekilde ne yapmıştır? Az sözle çok mana ifade eder ve çok hakikatleri içerisine alır. Dolayısıyla bu hadis-i şerifte bu şekilde İslam alimleri yorumlamışlardır. Çünkü usulü hadise göre bazı ayet ve hadis vardır ki mutlakadır. Külliye telakki edilmiş. Hem öyleler var ki münteşiri muvakkatadır. Daimi zannedilmiş. Hem mukayyet var. Am yani umumi hesap edilmiştir. Dolayısıyla bu hadis usulü alimlerine göre hadislerin anlamları, anlaşılması ve uygulanması noktasında usul çok önemlidir. Dolayısıyla bu hadis-i şerif hadis usulüne göre münteşeri muvakkata yani o günkü şartlara bağlı ama manevi olarak da kıyamete kadar devam edeceği şeklinde yorumlanmıştır. Tabii ki yanlış yorumlar nereden kaynaklanıyor? Bu hadis usulündeki yanlış anlamalardan kaynaklanıyor. Şimdi buradaki usul kaidesine göre İmamlar Kureyş'tendir hadis-i şerifin saltanata bakan yönü münteşeri muvakkata nevinden olduğu anlaşılmaktadır. Daha sonra pek çok milletler İslam'a girmiş ve devletler kurmuşlardır. Devlet ırkı olduğu için elbette her millet kendisinden bir lider seçer. Kureyşi olması zaten fıtrat kanunlarına uymaz. Bu sebeple İbn Haldun bu hadis-i şerifin o günün şartları için söylemiş olabileceğini ifade eder. Malum İbn Haldun da hem Endülüs'te hem Mağrip'te hem Tunus'ta hem de Mısır'da görev yapmış olan büyük bir bürokrat ve sosyologtur. Tabi o zamanın şartlarına göre büyük bir İslam alimi olduğu için de meseleleri sosyoloji açısından da ele alıyor ve bu hadis-i şerifi de bu şekilde yorumluyor.
Daha sonra İmamlar Kureyş'tendir hadis-i şerifi siyasete alet edilerek istismar edilmiş ve Vehhabiler bu hadise uyduklarını iddia ederek Osmanlı'ya karşı kıyam etmişlerdir. 1900'lü yılların başında İngilizler bu hadis-i şerifi Araplar arasında istismar ederek Osmanlı'dan Arapların ayrılmasına sebep olmuş ve Suudileri destekleyerek 1937'de Suudi Krallığı'nın kurulmasını sağlamışlardır. Yani İngilizler özellikle Osmanlı'yı yıkmak için hem ırkçılığı hem de dini kullanmışlardır. Dolayısıyla Lawrence gibi kendisini büyük bir alim ve tarikat lideri olarak gösteren kişiler, casuslar Arapların içerisine girmiş. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam imamlar Kureyş'tendir diyor. Siz niye Türklere tabi oluyorsunuz? Dolayısıyla dinimize ihanet ediyorsunuz diye onları aldatmıştır. Ve böylece İslam birliğini parçalamışlardır. Demek ki istismar, ayetler ve hadisler istismar edilerek siyasete alet edilebiliyor. Bu durumda ne olması gerekiyor? Ehl-i sünnet ulemasının özellikle Bediüzzaman Said Nursi gibi İslam alimleri ne yapmışlardır? Bu gibi istismarların ortadan kaldırmış ve işin hakikatini göstermişlerdir ki İmamlar Kureyş'lerin hadis-i şerifinde istismardan kurtaran yine Bediüzzaman Said Nursi olmuştur. Evet, Nebevi hilafet istişare ve seçimle tahakkuk eder. Nebevi hilafette liyakat, meşveret, hürriyet, kanun hakimiyeti yani Kur'an, sünnet ve içtihat esastır. Hanedan ve saltanat yönetimi değildir. Baskıcı değildir. Kanun hakimiyetini esas alır. Kanun karşısında şah ve geda birdir. İmtiyaz yoktur. Toplumun ve özellikle Müslümanların uhuvveti, muhabbeti, asayiş ve huzuru esastır. Asayişin ihlaline izin verilmez ve dahilde cihat manevidir. Savaş ancak hariçten gelen mütecavizlerin tecavüzlerini önlemek, barışı ve hürriyeti, huzur ve güveni korumak için meşru kılınmıştır. Saltanatta ise devletin bekası esastır. Ehvenişler ve toplumun huzuru diye fertlerin hukuku nazara alınmaz ve bunun için halka baskıyı meşru kabul eder. İşte saltanat ile hilafetin farkı budur. Hazreti Ali radıyallahu anh ile Hazreti Muaviye arasındaki mücadele hilafet ve saltanat mücadelesi olmuş. Toplumun bozulması, dinin zaafa uğraması ve İslam ahlakının azalması ile toplum hilafete değil saltanata boyun eğmiş. Korku, kaygı ve menfaat siyasette öne çıkmış ve bundan da saltanat güçlenmiştir. Evet, saltanatın güçlenmesinin sebebi cehaletle beraber halkın dinden uzaklaşması, İslam ahlakının bozulmuş olması ve insanlarda korkunun, kaygının, menfaat duygusunun öne çıkmış olmasıdır. Hepinize hayırlı günler diliyorum.